Niye kaçtın?
Meleğe bakayım diye geldim, kaldım öyle.
Çok teşekkür ederim Lamia. O geldiğinde bir an öyle korktum ki. Ya bana hayır derse dedim. Ya kalkar onunla çıkarsa kapıdan. Ya inanırsa yine beni de kendini de ateşe atarsa diye. İçim titredi. Kalbim öyle çarpıyordu ki ölüyorum sandım. Gitseydin ölürdüm Lamia. Evet demekle bana hayatımı bağışladın.
Abartma ne olur. Biz bir anlaşma yaptık. Sana ve Meleğe verdiğim sözü tuttum ben. O kadar.
Pişman mısın?
Hayır. Bilmiyorum aslında, düşünmüyorum onu. Niye geldi, niye gitti? Ne söyleyecek merak bile etmedim inan. Meleğin velayetini düşünüyorum bir tek. Bir an önce olsun bitsin diyorum. Başka bir isteğim yok.
O da olacak Lamia. Merak etme. Ne güzel uyuyor. Bu harika bebeğin annesi benim karım. Çok mutluyum. Eşim var, çocuğum var. Benim de bir ailem oldu sonunda. Tam anlamıyla bir aile. Bunun için sana minnettarım Lamia.
He? İşte düğün pastası da geldi.
Hmm, harika görünüyor.
Şahika Hanım gittiğine pişman olacak.
Niye geldiyse zaten.
Havadis toplamaya eli boş da dönmedi yani. Bakın size de gıcık yaptı. O kadın kötü bir enerji yayıyor etrafa. Size de öyle gelmiyor mu Allah aşkına?
Onu bilmem de. Dışarı çıkmaya korkarım ben şimdi arkamdan ne söyleyeceksiniz diye.
Birini mi bekliyoruz baba?
Yo.
Ben bir bakayım.
Nikaha yetişemedik ama anca.
Ay en iyisi. Dayanamadı.
Merhaba.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Siz bizi çağırmadınız ama biz yüzsüzlük edip geldik yine de.
Estağfurullah. Gördüğünüz gibi kimseyi çağırmadık.
Biz de davet mi bekleyeceğiz? Akrabalar arasında teklif olmaz, değil mi?
Tabii Şükrü Bey, tabii.
Lamia, hayırlı uğurlu olsun kızım. Allah mesut etsin.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Sağ ol.
Paşazade gelinine layık değil ama.
Ne zahmet ettiniz.
Bu da damadımıza.
Ha.
Aa, çok şıkmış.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Buyurun.
Ah, ah maşallah, Lamia'nın da bütün güzelliği üstünde. Pek yakışmışlar birbirlerine.
Yapma şimdi, ne var ağlayacak?
Sus sus. Rahmetli Leyla Hanım'ı hatırladım, duygulandım şimdi. Ay ne severdi Lamia'yı. Ay laf söyletmez, toz kondurmazdı. Çok güvenirdi. Cemil emin ellerde diye ne kadar huzurludur şimdi, değil mi?
Hı hı. Hadi çocuklar, kesin pastanızı da ağzımızın tadı yerine gelsin.
Evet. Hadi bakalım, hadi.
Buyurun. Buyurun.